Yuzarsif'in çok önemli ve yüksek bir makam olan saray vekil harçlığına atanmasının nedenini öğrenebilir miyim acaba senden?
Hunifer hastalandığından beri sarayın bütün işleri Yüzarsif tarafından yapılıyordu. Benim için hem iyi bir vekil harç hem de bilge bir danışmandır. Ondan daha bilgili bir danışman görmedim.
Danışman demek. Yani zaruri hallerde Yuzarsif'e danışılabilir, öyle mi?
Allah Hunifer'e ebedi huzur ihsan etsin.
Yuzarsif hangi tanrıyı kastediyor?
Benimle bir işiniz mi var?
Efendim Züleyha sizi istiyor.
Siz gidin, geleceğim. Ne oldu Siton'um? Neden Kisin ağlıyor?
Bilmiyorum efendim, onu bir türlü susturamıyorum. Ne oldu?
Ne desem bilmem ki. Kisin'e sor. Ağlamayı kesen ben değilim, o. Ona sor.
Ama Kisin konuşamaz ki. Size minnettarım efendim. Tanrılar seni korusun.
Onun tanrıları kabul ettiğini hiç ama hiç sanmıyorum. Yuzarsif başkalarının bakımına muhtaç olan tanrıların nasıl kendini koruyacağını soruyor. Onların kendilerini nasıl koruyacağını merak ediyor sürekli.
Dinden mi çıktı Mimisabu? Ne biçim konuşuyorsun?
Ben söylemedim. Bu sözler bana ait değil. Yuzarsif böyle diyor.
Tanrılar gerçekten birini koruyabilirler mi?
Yuzarsif içeri girmek için izninizi bekliyor.
Söyle gelsin. Sen dışarıda bekle.
Buyurun efendim.
Doğrusunu söylemek gerekirse ben Potifar'a imreniyorum. Ne zaman isterse sizin gibi bir bilge danışmandan yararlanabiliyor ama bizim böyle bir imkanımız yok. Bizi bundan mahrum bırakmana üzülüyorum.
Daha önce beni çağırmış olabilirsiniz ama benim bundan hiç haberim yok.
Önceleri bizi daha çok sorardın ama epeydir yıldızlar kadar ulaşılmaz olmuşsun Yuzarsif.
Hali hazırda yeryüzünde ve efendim Züleyha'nın huzurundayım. Emriniz varsa buyurun.
Pekala. Büyük vekil harcın vaktini fazla almayacağım. Oturun, size söyleyeceklerim var. Teps soylularından birinin hanımı eşine ihanet etmiş. Bu haberi az önce duydum. Ve doğrusu çok üzüldüm. Sizce bu kadına ne yapmak gerekir? Veya Yuzarsif, bu kadın hakkında nasıl bir hüküm verilebilir?
Bir hüküm vermek için daha çok ayrıntıyı bilmek gerekir. Örneğin bu kadının ihaneti açığa çıkmış mı, çıkmamış mı? O bu hatayı açıkça dillendiriyor mu? Olayın açığa çıkmasından utanç duyuyor mu? Cariye midir yoksa özgür bir kadın mıdır? Çocuğu var mı, yok mu? O kadının kocası onu seviyor ve bu sevgisini ifade ediyor muydu acaba? Bu kadının kocası onun bütün ihtiyaçlarını karşılıyor muydu? Onunla gerektiği gibi ilgileniyor muydu? Onun hangi dinden olduğunu bilmek gerekir. Bu ve benzeri birkaç soru sorulmalı.
Bunca soru bir hüküm vermek için mi? Potifar'ın her işinde size danışması boşuna değilmiş doğrusu.
Bu ve bunun gibi soruların cevapları alınmadan doğru bir hüküm verilemez.
Ben bu soruların hiçbirinin cevabını bilmiyorum ama. Yalnızca aşık olduğunu duydum.
İnanmayın efendim. Aşk mukaddestir. Aşık da ihanet etmez.
Gönül işi akıl ve mantık tanımaz.
Aşık gönül haremine temiz olmayan duyguları almaz. Hevesi aşk olarak adlandırmamak gerek.
Peki Yuzarsif, bugüne kadar hiç aşık oldun mu?
Evet.
Kime?
Sevgisiyle beni gerçek sevgiye yönelten babama.
Sana kim içeri gir dedi? Burası ahır mı? Söyler misin?
Özür dilerim efendim, özür dilerim.
Yaşlandı ama akıllanmadı.
O sizi seviyor ve kendini sizin sırdaşınız olarak kabul ediyor. Yoksa birden içeri girmezdi.
Bunu geçelim. Bir soru daha. Cevap vermek zorunda değilsin. Şimdiye kadar kimse size sevgi besledi mi?
Evet. Etrafımdakilerin bana duydukları sevgi benim için sıkıntı ve meşakkatten başka bir şey getirmedi. Halam Faika'nın bana duyduğu aşırı sevgi kardeşlerimin beni kıskanmasına yol açtı. Babamın sevgi ve ilgisi kuyuya atılmama, esarete ve ayrılık acısına neden oldu.
Hayır hayır, ben bunları kastetmemiştim. Ben kadınların size duyduğu sevgiyi kastetmiştim sadece.
Hayır, hayır efendim. Bazen bakışlarının ağırlığını hissediyorum. Ama onlara ilgi göstermiyorum.
Pekala. Gidebilirsiniz. O kadın hakkında da bilgi edineceğim. Eğer gerekli olursa size danışırım. Bakışlarının ağırlığını hissediyorum ama onlara ilgi gösteremiyorum.
Bir şey mi oldu efendim?
Bir köle olduğunu unutmuş. Kinaye yollu sevgime duyarsız olduğunu anlattı. Düşünebiliyor musun?
Haklıdır. Bir köleye aşık olan bir soylunun alacağı cevap işte budur.
Göreceğiz. Artık kimseye hak ettiğinden fazla değer vermeyeceğim.
Niçin onu saraydan kovmuyorsunuz? Hatta onu buradan sürün efendim.
Potifar'a rağmen mi? Onun Yuzarsif'i ne kadar çok sevdiğinden haberin yok.
Bu durumda kararınız yerinde. İlgi göstermeyin.
Bir an önce görkemli bir şölen için hazırlık yapın lütfen. Kendimi eğlenceye ve içkiye vermek istiyorum. Yuzarsif hayal görüyor. Fikrimi ve ruhumu o kadar meşgul edeceğim ki ona hayatımda hiç yer kalmayacak.